Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Zeki Yıldırım, 64 kadrolu, 234 4D kadrosunda işçi, 28 ek ders ücretli meslek personeliyle müdürlüğün hizmet verdiğini söylerken, engelli ve yaşlı hizmetleri, çocuk, kadın, şehit, gazi, aile, toplum, sosyal yardımlar gibi alanlarda hizmet ettiklerini belirtti.
Evde bakım maaşı olarak biliniyor vatandaşlarımız arasında. Düzce'de şu anda fiilen 2620 engelli vatandaşımıza bakıcılarına ayda 1184 lira ücret ödenmektedir. Yaklaşık Düzce'ye her ay bu anlamda 2,5 milyon TL'ye yakın bir ödeme yapmaktayız. Bununla şu hedefleniyor. Evde bakıma muhtaç olan engelli ve yaşlılarımız daha sağlıklı bir ortamda yaşasın, bakımları en güzel şekilde yapılsın, insani olan değerleri en yüksek seviyede yapılsın diye bu ücret ödeniyor ve çok şükür ki engellilerimiz ve yaşlılarımız başkaca hiç kimseye muhtaç olmadan yaşamlarını sağlıklı bir şekilde sürdürüyor. Ayrıca engelli kimlik kartı vermekteyiz. Kendileri bağımsız olarak gidebilecek olan vatandaşlarımıza, %40'ın üzerinde ağır engelli olan vatandaşlarımıza engelli kimlik kartı veriyoruz. Bu kimlik kartlarıyla vatandaşlarımız belediye otobüslerinden ücretsiz olarak faydalanmaktadır. 2200 vatandaşımız yaklaşık engelli kimlik kartına sahiptir ve bu kartın kendilerine sağlamış olduğu imkanlardan da faydalanmaktadır.
Düzce'de 3 huzurevi bulunduğunu söyleyen Yıldırım, 114 kişi kapasiteli ve tamamının dolu olduğu Hilmi Çilingir Yaşlı Bakım Rehabilitasyon Merkezi'nde tamamen yatağa bağlı yaşlıların kaldığını ifade ederken, Muharrem Sancaklı Huzurevi'nin de 47 kişi kapasiteli olduğunu, konsept bakımından Türkiye'de tek olduğunun altını çizdi. Neriman Çilingir Huzurevi'nin de 72 kapasiteli olup tamamının dolu olduğunu bildirdi. Çocuk hizmetlerinin daha kapsamlı olduğuna dikkat çeken Yıldırım, sevgi evlerini anlattı.
Kız çocuklarımızın kaldığı Fehmi Öney Çocuk Evleri sitesi var. 52 kapasiteli ve zaman zaman kapasite üzerine çıkmaktadır. Kapasite altına hiç düşmeden hizmet vermektedir. Düzce Çocuk Evleri sitemiz var. Burada da 13-18 yaş arası erkek çocuklarımız kalmakta. Buranın kapasitesi de 40 olup 34 çocuğumuz fiilen buradan istifade etmektedir. Bir de Çocuk Evi Koordinasyon Merkezimiz var. Çocuk Evi Koordinasyon Merkezimiz diğer çocuk kuruluşlarımızdan biraz farklı. Sivil vatandaşların bulunduğu sitelerde, işte kalıcı konutlarda, mahalle işlerinde, kiraladığımız evlerde her evde 6 çocuk olmak üzere çocuklarımızın bakımı ve koruması yapılmaktadır. 7 gün 24 saat boyunca bu çocuklarımızın hizmetlerini gören bakım personelimiz olduğu gibi meslek elemanları, idarecileri ve grup sorumluları, ev sorumlularıyla birlikte bu hizmeti sürdürmekte. Çocukların hayata en doğru şekilde hazırlanmalarını, komşuluk ilişkilerini doğru yürütmeleri, kendi başlarına ayakta durabilecek şekilde potansiyellerinin geliştirilmesine bütün arkadaşlarımız çaba göstermektedir.
2012 yılından bu yana uygulanan koruyucu aile konusunda da açıklamalarda bulunan Yıldırım, 180 çocuğun kontrol altında olduğunu, bu çocuklardan 57'sinin koruyucu ailelere kazandırıldığını belirtti. Yıldırım çocuklara aile kazandırmak amacıyla koruyucu aile olmak isteyenlerin il müdürlüğüne başvurmasını istedi. Çocuk Hakları Komisyonu'nun eğitimlerinden de söz eden Yıldırım, özellikle erken yaşta evlenmelerin önüne geçmeyi amaçlayan önemli bir çalışma olduğuna işaret etti. Düzce'de kurulan mobil ekipler ile dilendirilen, aileleri tarafından istismar edilen çocuklarla ilgili işlemler yapıldığını belirten Yıldırım, emniyet ve zabıta ekiplerinin de destek verdiğini söyledi. Düzce'de 210 çocuğun kurumdan sosyal destek aldığını söyleyen Yıldırım, sosyal desteğin ne olduğu hakkında bilgi verdi.
Geliri olmayan bir aile, evde çalışan hiç kimse yok, parçalanmış bir aile, anne tek başına kalmış, çocuğunu herhangi bir aile akraba desteğinden yoksun, geçinecek hiçbir kaynağı yok, sosyal güvencesi yok. Böyle durumda kalmış annelerin bize müracaatlar oluyor, bazen ihbarlar oluyor, bazen bizim aile sosyal destek programını yürüten meslek personeli arkadaşlarımızın getirdiği ihbarlar oluyor. Bu ihbarlar neticesinde biz bu annelerin ve çocukların durumunu değerlendirerek onlara sosyoekonomik destek sağlıyoruz. Aile yanında destek anlamına geliyor bu. Belli bir miktar ücret ödeyerek çocukların eğitim öğretim hayatına devam etmelerini sağlıyoruz.
Yıldırım doğum yardımlarında ise ortalama olarak her ay 450 anneye ilk doğan çocuk için 300, ikinci çocuk için 400, 3, 4 ve 5. çocuklar için ise doğum başına 600 TL bir sefere mahsus olmak üzere yardım yapıldığını bildirdi.